Videomuzda sizinle bilgisayarımızın RAM'ini arttırabilir miyiz ve dahili G P U performansını arttırabilir miyiz? Ona bakacağız. C T R L Shift E S C'ye basıyoruz. Performans diyoruz buradan. Sonra şurada kullanılan yuvalar yazıyor. Burada e, RAM'iniz burada görünür. dört gigabayt D D R üç bir RAM'im varmış benim mesela. Burada kullanılan yuvalar, ikinci yuva boş, boş diyor üzerine geldiğimizde. <clears throat> Birinci yuvada dört gigabayt bin üç yüz otuz üç megahertz bir bellek takılıymış. Bunu gördük buradan. Yanına bir tane daha dört takarsak dört artı dört sekiz. sekiz gigabayt RAM'imiz olur. Arttırabiliriz. iki de burada iki iki yazarsa bu sefer e, RAM'i arttıramayız veya arttırabiliyorsak anakartın ne kadar desteklediğine bakıp öyle arttırabiliriz. Ama burada bir yazıyorsa arttırabiliriz RAM'i. E, dahili G P U performansı e, daha çok yükseliyor yanına bir tane daha taktığınız zaman. Neden diye soracaksanız e, bilgisayarın içinde e, G P U yoksa mesela burada GeForce, e, GeForce falan yazıyor ya, e, mesela G T X, R T X gibi ekran kartları yoksa Intel H D grafik varsa mesela şurada Intel H D grafik diyor. Burada Intel H D grafik kullanıyorsa oyunlarda falan performansınız artar. Dahili G P U çünkü bellek olarak RAM'lerimizi kullanıyor. Bu yüzden performansı arttırabiliriz. Yanına bir tane takarsak oyunlarda performansımız artar. Ama bu sadece dahili G P U içindir. Diğer ekran kartınız varsa, e, çok işe yaramayabilir. Bu videomuzda nasıl RAM'imize bakılacağını ve nasıl, e, G P U performansımızın artacağı ve nasıl RAM'imizin artacağına baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.